Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve iyi gidiyordur. Evet, bir videoda daha karşınızdayım. Bu ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Kutusunu da yeni aldım bu ürünü. Kutusu bu şekilde. Ee, hemen başına bakalım. New Neutral e, Smoked Palette. Evet, yani smoky göz görünümleri için siyah ağırlıklı bir palet var burada. Ee, işte spoiler vermek gerekirse. Evet. İç kabı da bu şekilde. Ee, Revolution Pro serisinden arkadaşlar bunlar. Tabii etrafta biraz tüyleri var. Revolution Pro tü-, e, tüyleri diyecektim. <laughs> Bu kedi tüyleri beni benden alıyor. Her neyse. Revolution Pro serisinden bir ürün. Evet, burada görüyoruz şeyini, ambalajını. Telefonum bile görünüyor. <laughs> Neyse. Evet, bakın burada bir, iki, üç, dört diye isimleri var şeylerin. Ve nerede üretilmiş? China'da üretilmiş. Çin malı arkadaşlar. Ee, evet. Evet, fabrikası Çin'deymiş. Açtık, açıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir e, renk e, görünümü var. Renk paleti var. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bu renk paletine baktığımda açıkçası benim dikkatimi çekti. Yani e, güzel. Hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Yani soğuk bir palet öncelikli ve baya baya hani geceye özel bir palet gibi geldi bana. Şık bir palet, yani asil bir palet. Çok güzel renkleri olduğunu düşünüyorum açıkçası. Fakat renklerden bazılarını çok benzer buldum. Örneğin bir, iki ve üç. Tamam, bu antrasit gibi. Bakın dokusu da farklı zaten. Şöyle bir koruma bandı var. Onu kaldırdığımızda bakın Smolder ve Quill birbirine oldukça benzer. Aynı şekilde Emit rengi de birbirine benziyor. Tabii bunda birazcık daha mavilik var. Daha simli. Bu ondan daha az simli. Daha böyle o kadar benzer ki ya şunlar, şu ikisinin arasındaki farkı ben anlayamıyorum arkadaşlar. Sanki bunun glitterları daha iri, bununki daha az. Öyle söyleyeyim. Formülasyonları belki farklı olabilir ama renkleri neredeyse aynı. Bunu çok gereksiz buldum. İkincisi şu iki rengi çok gereksiz buldum. Bu renk daha güzel. Bu renk kalabilirdi. Bu renk bununla da kombin olurdu. Buna ne gerek var? Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu ikisinin dokusu da aynı. Bunları alırken dikkatimi çekmemişti. Fakat buradaki glitterlara falan biraz tav oldum ve özellikle şu renk beni benden aldığı için ve şu renk beni benden aldığı için glitter bunlar tabii ki almak istedim.
Aslında çok şey hani güzel, bakın kahveler var burada, açık rengini koymuş. Maviler var, glitterlarla renklendirmiş, farklı glitterlarla. Yine burada da böyle bir seri var ama birbirine benzer tonlar olmasaydı çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Şimdi e, tabii glitterları swatch yapamıyorum arkadaşlar. Fakat gözde uygun fırçayla çok pekala monte edebilirsiniz. Bunu söyleyebilirim. Hani glitterları. Yine de ben şöyle başlayayım, göstereyim. Hani bakın böyle bir glitter var burada. Glitterlar tek renkli değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani mesela bu glitter'da altın e, ve kırmızı ışıltılar var. E tabii çok görünmüyor. Şimdi ne, ne derece gösterebilirim ki? Burada da e, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, gümüş ve e, böyle yağ yeşili bir glitter var. Burada e, holografik bir glitter var. Şöyle göstereyim. Yeşil yansımalı. Benim sevdiğim o yeşil yansımalı. Bakın balık derisi gibi, hani böyle mermaid e, bacağı gibi şeyi var. E, yansımaları var. O yüzden seviyorum. Başka glitterları gösterdim zaten. üç tane glitter var. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Ee, devam ediyorum. Mesela renklerin swatchlarına. Ben bunu, bu rengi çok başarılı buldum. Hani bence kesinlikle olması gereken bir renk. Yani çok belli olmuyor ama bayağı ten rengi zaten. Hani tahmin edebileceğiniz gibi. Bu da bu da bunu bunun da koyulmasını e, şey gerekli buldum. Bu da güzel bir e, açık sarı, böyle esmerler için daha açık tonda bir e, ton. Yani böyle blend rengi, ilk renk vardır ya sürülen baz rengi. En dış gölge rengi diye bu iki renk kesinlikle kullanılabilir. Bu beyaz pembe yansımalı holografik, bakın. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle pembe yansımalarını görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Bakın bu da böyle. Baya hani böyle toz pembe beyaz bir etki veriyor. Yani bu da tam göremiyorsunuz ama hoş bir renk aslında bu. Fakat highlighter için güçlü bir şey yok. Ee, şöyle göstereyim. Highlight için güçlü bir parlaklığı yok gördüğünüz gibi. Hani bu da şöyle, bunu nereye kullanırsınız? Kaşınızda. Kaşınızda şu en hani böyle dip nokta vardır ya, hani orası bir ışıldar, highlight sürersiniz. İşte o noktayı bundan sürebilirsiniz. Ya da bunu göz pınarlarınıza sürebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama pembe yansımalı, bunu da unutmayın. Bu renk çok hoşuma gitti. Onu da göstereyim hemen. Şöyle bakın parmaktaki hali. Şöyle bir yansıması var. Çok güzel. Hani parlaklığı vesaire kalitesini e, yeterli buldum. E, şuradaki benim sevdiğim parlaklığı göstereyim size. Harika bir ton. Yani bayıldım buna. Çok rüyasal bir renk. E, Tam opak değil, öyle söyleyeyim. Yarı şeffaf gibi. E, yarı şeffaf gibi fakat rengini veriyor. Pembe, çok ufak pembe gümüş yansımaları var. Buna bakalım. Bunu da birçok esmerin ya da işte birçok kişi sever bu rengi de. Bak şöyle bakır rengi. Bakır rengimiz de bu şekilde arkadaşlar. Oldukça güzel. Üstteki açık golden, beyaz golden'a bakalım. Bu da böyle çok güzel bir renk gerçekten. Evet, bundan harika highlight olur, öyle söyleyeyim. Esmerler için bu çok güzel highlight olur. Bu da açık tenler için çok güzel bir highlight olabilir. Highlight istiyorsanız bu şekilde de bunu kullanabilirsiniz. Evet, böyle de bir özelliği var. Buna bakalım. Sepia. Evet, tam bir sepya tonu. Gördüğünüz gibi bronz kahve. E, yalnız soğuk, biraz soğuk bir kahve. Yine golden yansımaları var gördüğünüz gibi. O çok güzelmiş bu. Ha, bu diğerlerinden de yumuşak, öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki siyah tonlarını ben bir türlü anlamadım. Bu antrasit zaten. Antrasit tonu şöyle şu şekilde. Benim parmaktaki şeyine bakın arkadaşlar. Şöyle yapıyorum, öyle alıyorum. Siliyorum biraz. Bu da böyle. Yani çok benzer ya. Hani dünyanın en gereksiz e, e, siyah, üç tane siyah rengi burada. Bir tane koysan yeterliydi. Bir tane de böyle bronz yansımaları olan bir siyah koyabilirdi. Tamam yani. Hani koyu kahve gibi bir şey koyabilirdi. Bunların hepsi bir, iki, üç, bunların hepsi aynı bence. Bazen böyle şeyi sanki şey gibi, e, müşteriyi yanıltma gibi, hani anlamazlar nasılsa gibi. Aynı renkleri koymuşlar. Belki de kâra geçmişler. Hani bir tane pandan, anlatabiliyor muyum? Bir tane fardan. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Ben çünkü bunların, bunların iş arasında fark göremiyorum. Bu farklı gibi görünüyor. Bunun birazcık daha iri, iri glitterları var. Onu biraz daha öğütmüş buraya koymuşlar. Yanına da en öğütülmüş halini koymuşlar herhalde. Başka arkadaşlar hangi rengine bakabiliriz? Şunu göstereyim size. Bu dediğim gibi bu iki mavi de fazla. E, mavilerin böyle parlaklığını koymuşlar ama maviler parlak parlaklık olarak hiç iyi performans göstermiyor. Aramaya bakalım. Arama güzel bir renk. Güzel bir mavi. E, oldukça hoş. Eyeliner olarak falan da kullanılabilir. Buradaki Fortif klasik kahvemiz var. Acı kahve. E, onu da gösterelim. Çok klasik bir kahvemiz ve oldukça pigmentasyonu başarılı gördüğünüz gibi. E, şimdi ben bu paleti genel olarak şöyle söyleyeyim. E, başarılı buldum. Fakat renk benzerlikleri çok yersiz. E, bunu e, bundan çok sitem edebilirim. Öyle söyleyeyim. Hmm, onun dışında buradaki parlaklıklar ve glitterlar gayet tatmin edici. Bir şey, bir tek şu renk biraz fazla buraya. Çok parlak buradaki tonlara göre. Hani şöyle bir kombinasyon, üçlü bir kombinasyon ya da şu şekilde bir kombinasyon yapar diye belki düşünmüş olabilir. Yine kahvelerle kombine eder diye düşünmüş olabilir. Bunu e, bir şey diyemiyorum fakat fazla sarı. Yani biraz daha soğutmalıydı. Şöyle bir şeyler yapabilirdi, koyabilirdi glitter olarak.
Fakat burada zaten bizim beyaz bir holografik glitter'ımız da var. Bakın burada çok güzel bir renk o. Ben bunu sevdim. E, aldığıma pişman değilim. Sadece buradaki siyahlar fazla geldi bana. Onun dışında siz de alabilirsiniz almak isterseniz arkadaşlar. Evet, böyle bir palet bu. Kamera yerinde durmuyor. Evet. <laughs> Yani güzel renk kombinasyonları var burada. Ben, ben bunu şey buldum. Renk açısından zengin buldum. Fakat bu iki renk beni çok üzdü. Bu varken. Burada iki tane farklı renk daha olsaydı bu palet patlardı yani, öyle söyleyeyim. Evet, bu paletin de tanıtımı bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar devam edecek. Kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Abone olup abonelikten çıkıyorsunuz. Nedenini anlamıyorum gerçekten. Neyse, zaman içerisinde herkes kıymetini anlar bir şeylerin diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.